Yeter, sus artık. Sus, Allah ikinizin de belasını versin. Abla. Sus. Sus, hep senin sesin, hep senin sesin, sus.
Neden İstiklal Marşımızı söylemedin kızım?
Çünkü kendimi hür hissetmiyorum öğretmenim.
Eller mum.
Kaçalım buradan. Haklısın.
Alo Erhan. Merhaba. Ee, burada durumlar birazcık karışık. Biz İstanbul'a geliyoruz.
Tamam, anlaşıldı. Bunlar arabayı Bursa'da otogar civarında bırakmışlar. Ya otobüsle devam ettiler ya da başka bir araçla bir arkadaşları aldı bunları.
Otobüsleri durdurabiliyor muyuz peki?
Eğer dediğiniz gibi İstanbul'a kaçmışlarsa bu saatte çoktan varmışlardır. Eşkallerini verdik. Aranıyorlar. İnşallah bulacağız Kaymakam Bey.
İnşallah, inşallah.
Hep kızınızın yüzünden. Aklını çeldi Tarık'ın. Oğlum böyle asi değildi. Nedir bu başımıza gelen bilmiyorum.
Günaydın. Geldik.
Geldik yenge hanım. Günaydın. Merak etme.
Hiç değişmemiş.
Özledin değil mi? Bak ev tam şurası. Açsınız değil mi? Güzel bir kahvaltı yaparız şimdi.
Erhan çok iyi bir insandır. Ayrıca burada kimse bizi bulamaz. Sakın korkma.
Sen varken niye korkayım ki?
Ses yarışmaları çok sıklaştı bu ara. Yani biz de gidip çalıyoruz ama duymanız lazım. Zehir gibi sesler çıkıyor içlerinden. Yani onlarda da şansımızı deneriz. Ama piyasa beste yapanla çok ilgilenmiyor. Yani daha çok aranjman peşinde prodüktörler. Hazır tutmuş ecnebi şarkıları alıp söz yazıyorlar. Hiç kimse riske girmek istemiyor. Yani bildiğin iki tane boktan herifin tek elinde piyasa. Yani Tarık sen de biliyorsun yani geçen sene ikimiz az uğraşmadık piyasada. Ama bu sefer aramıza taze kan geldi. Hadi bakalım Hatice. Uğurlu gel bize.
Hatice seneye reşit olacak yalnız, problem olmaz değil mi?
Ya yeter ki bir prodüktör arkamızda dursun. Hepsi hallolur. Bak, star olduktan sonra sırtımız sağlam, hiç kimse deviremez bizi. Ama işimiz zor söyleyeyim. Kapı kapı dolaşacağız. Tanıdıkları sokacağız araya. Ya işte yapacağız bir şeyler. Hadi sıkmayın canınıza. Hadi hadi. Birlikten ne doğar?
Kuvvet.
Aynen. Hadi bakalım.
Çok çalışmıştım şarkıyı. Doğru düzgün dinlemedi bile.
Anne sadece... Anne! Sadece merak etmeyin diye arıyorum. Merak etmeyin, iyiyim. İyiyiz biz. Bulamazsınız. Bulsanız da dönmem. Bana karışamazsınız artık. Biliyorum yoruluyorsun. Ama başka çaremiz yok. Biraz para biriktirelim. Hiç kimse yapmazsa biz yaparız ilk uzun çalarımız. İlk önce kırk beşlik hit bir şarkı. Ardından da ilk long play. Düşünsene be.
Mutluyum ben. Sorma artık Tarık. Yılmayacağım, yorulmayacağım. Yanımda sen olduğun müddetçe hiçbir şeyden şikayet etmeyeceğim.
Sağ ol peri kızım.